Merhaba çocuklar, bizler SosyalBen Vakfı e-Gönüllüleriyiz. Bugün sizlerle birlikte oyun atölyemize hem öğrenmeye hem de eğlenmeye geldik. Hazır mısınız? Sizler de bizler gibi heyecanlı mısınız? O zaman hep birlikte gelin oyun atölyemizi gerçekleştirmeye başlayalım. Etkinliğimizin adı suflörlük etkinliği. Etkinliğimize başlamadan önce öncelikle suflörlük nedir, suflör nedir bunların tanımından başlayalım isterseniz. Suflörlük tiyatro metninde, tiyatro sahnesinde o an oyuncunun bir karakteri canlandırırken sahnede unuttuğu bir cümleyi, kelimeyi arkadan ona yardımcı birinin söylemesi fısıltıyla bu olaya biz suflörlük diyoruz. Bunu yapan, bunu gerçekleştiren, bu eylemi gerçekleştiren kişiye de suflör adını veriyoruz. Şimdi benim önümde bir metin var. Sizlerin elinizde bir kalem, kağıt alıp bu metni benimle birlikte yazmanızı istiyorum. Şimdi teker teker cümleleri okumaya başlıyorum. Evet, benim adım Peter Pan. Büyümek istemeyen çocuk. Peter Pan. Yazabiliyorsunuz değil mi? Beni şu an takip edebiliyorsunuz. İsterseniz biraz daha yavaşlayabilirim. Hayallerinizdeki arkadaşınızım ben. Rüyalarınızdaki. Bugün buraya neden geldim bilir misiniz? Sizlerle yeni bir hayal kurmaya. Kuralım mı? İster misiniz? Var mısınız? Hadi, hadi gelin hepiniz. Gelin benimle. Gidelim ülkeme. Gelin biz, biz olalım. Açılsın kapılar. Bizim olsun hayaller. Yaşasın ve yaşansın maceralar. Şimdi bunu buraya çekiyorum. Hepsini yazabildiniz değil mi? Şimdi ben bunu teker teker canlandırmaya başlayacağım. Evet, benim adım Peter Pan. Büyümek istemeyen çocuk. Peter Pan. Hayallerinizdeki arkadaşınızım ben. Rüyalarınızdaki. Bugün buraya neden geldim bilir misiniz? Sizlerle yeni bir hayal kurmaya. Kuralım mı? İster misiniz? Var mısınız? Hadi, hadi gelin hepiniz. Gelin benimle. Gidelim ülkeme. Gelin biz, biz olalım. Aa, şu an unuttum. Neydi? Sen yazmıştın sanki. Bana hatırlatabilir misin? Evet, evet. Açılsın kapılar, bizim olsun hayaller. Yaşasın ve yaşansın maceralar. Evet, bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak geleceğin oyuncusu. Görüşürüz.